Arkadaşlar, dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gate nokta io borsasına kayıt olurken yüz doları da nasıl kapıyorsunuz bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle Android telefo-, telefonu olanlar Android mağazasına, Apple telefonu olanlar Apple mağazasına giriyor. Ve sağ tarafta yukarıda ben ekranda da görüyorsunuz mağazamızda Gate nokta io yazıyoruz arkadaşlar. Yazalım, sağ tarafta da ekranda görüyorsunuz. Gate nokta io borsası için iki seçenek çıkıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunlardan en üstteki olan Gate nokta io olan, bakın Gate T R değil arkadaşlar. En üstte Gate nokta io Global olan beş milyon indirmeye sahip bu arada. Bu uygulamayı indiriyoruz öncelikle. Ben de aç var indirdiğim için. İndirdiyseniz eğer açalım arkadaşlar uygulamamızı. Adım adım kaydoluyoruz ve yüz doları nasıl kapıyoruz gösteriyorum. Şimdi ekrana geldi. Yukarıda gördüğünüz gibi mavi profil kısmı var. Oradan kaydolabiliyorsunuz. Dilerseniz de aşağıda varlıklar ya da cüzdan kısmı var. Oraya da girerek kaydol penceresi geliyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydol kısımları geliyor. Her şekilde. Buradan ücretsiz kaydol diyorsunuz, ücretsiz. Ve şimdi önemli kısma geliyoruz. Kaydol kısmında arkadaşlar bakın. Burasında e-postayı, e-postanızı ya da ya da telefon numaranızı başında sıfır olmadan giriyorsunuz. Şifrenizi belirliyorsunuz. Türkiye'yi seçiyorsunuz. İşte burası çok önemli. Referans kimliği bölümü arkadaşlar. Referans kimliği bölümünde buradaki kodu veya numarayı yazarsanız arkadaşlar kaydolduğunuzda yüz doları kapmış oluyorsunuz. Ama şunu da yapmanız gerekiyor. Yani yüz doları kapmak için de kimlik doğrulamanızı da yapmanız gerekiyor. Yine kimlik doğrulaması nasıl yapılıyor? Yine menüden eğer uygulamayı indirdiyseniz yukarıda profil kısmından menüden arkadaşlar oradan profilden kimlik doğrulama kısmında yapabiliyorsunuz. Çok kolay. Ve onu da yaptıysanız cüzdanınıza da yüz dolar yatırıyorsunuz. yüz T L yatırıyorsunuz arkadaşlar ve yüz doları kapıyorsunuz. Hepsi bu kadar dostlar. Gate nokta io'ya kaydolmuş oldunuz ve on üç yıllık bir borsa ve geniş meme coin ve yapay zeka, e, altcoin'lerinin fazla olduğu bir arkadaşlar borsa. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.